Selam beyler, hoş geldiniz. Ve hemen hızlı bir şekilde bir tane 160'lık paket açalım. Bunda ben bir taktik anlatacağım size şimdi, bekleyin. Pearl çıktı. Süper alan, süper zamanlı dolar, aksesuar %50, tamam. Bakın işte kostüm çıktı. Neymiş? Motorcu Buster. Yani Stranger Things kostüm değil ama olsun. Bir tane de 80'lik açalım. Bundan ne çıkıyor? Carl. Carl'ınki bayağı iyiydi, görmüştüm birkaç yerde. Mermisi bayağı büyük. Evet. Şimdi geçelim şeyimize. Bir tane daha açalım. 440'lık açıyorum bu sefer. Bir like'ınızı atarsınız artık. Meeple. Meeple'ın seviyesi olsa bayağı iyi. Çok güçlü yapmışlar. Evet, şimdi ne gelecek? Lily. Güzel. Lily main'im zaten, kasarız. Belki bu sezon prestijde alabiliriz şeyde, Lily'de. Zaten Shelly'de alacağız da. Spike da bayağı iyi. 200 mücevher, 200 altın, 200 mücevher, 50 mücevher, sprey, sprey, bitti. Eğer lafı fazla uzatmayayım, o zaman prestij alma serüvenimize başlayalım. Shelly ile alacağız. Bir de belki Lily ile. Öncelikle Shelly'de şu an
1151 kupa mı neyiz? Shelly'yi 1200 yaparız bugün. Yok, 1153'müş, pardon. O zaman yavaştan geçelim maçımıza. Bakın böyle şeyler var. Bu arada nasıl böyle oldu? 1178'mişiz, tamam. Hızlı bir şekilde bunu 1200 yaparız. Maça geçelim. Bu arada fark ettiyseniz en altta 3 kişi var. Tick, Grom ve Mortis. Onlar bot. Onları boş verin. Buradan da ben direkt süper dolum seçeyim mi yoksa kalkan mı? Süper dolum daha iyi. Bu arada size çok net bir fark göstereceğim. Şu an ben oyuncu parmaklığı olmadan oynuyorum. Bakın biraz eğim falan kötü oluyor. Bu arada Süleyman Serim'den almıştım. Bir yukarı çalıya geçeyim. Büyük ihtimal kaybedeceğim çünkü parmaklık olmadan çok iyi oynayamıyorum. Ama bir sonraki maç parmaklığa geçince şey olacak, görürsünüz. Bu arada bu çalıda bekleme anlarını 5x yapıyorum. Sıkılmayın diye. Daha şey olsun diye. Eğlenceli bir hale getirmek için. Öldürebilir miyiz bunu?
Bu arada bakın parmaklık olmadığı için adama değdiremiyorum bile. Eğim kötü oluyor çünkü. Elimden kayıyor ya telefon. Tamam, öldük. Zaten kaybedeceğimi söylemiştim. Şimdi de parmaklık takıp geleyim, görün.
Bu arada isterseniz bir sonraki videoda parmaklığın fotoğrafını gösterebilirim. Neyse o zaman bir sonraki maçımıza geçelim. Bakın yine sağ altta botlar var. Yani sağ alt köşede. 3 kişi yine Rüya, Haha ve Jack. Bunlar bot mesela. İsimleri 1000 kupanın üstünde isimleri gözükenler bottur. Bunu da söylemiş olayım. Bu da benden size bir taktik. Hasar aldım. %10 hasar. Hızlı bir şekilde şu Sam'i öldürmeye çalışalım. Bakın gördüğünüz gibi parmaklık olduğu için daha iyi vurabiliyorum. Ve aldık. Zaten Rüya botu da aldık. Bu çalda geçirdiğim zamanlar 5x alıyorum. Şu aşağıdaki Lou'yu da hemen hızlı bir şekilde alalım aksesuarla. Güzel. Eğer bu arada abone olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. 150 abone olalım. Hızlı bir şekilde. Like atmayanlar da like atarsa sevinirim. Bu videoya 15 like gelsin yani. Videonun başında söylemedim. Atarsınız ya 15 like. Ne demek sizin için? Yani bu videoyu izleyen herkes abone olsa like atsa çok iyi olur da. Herkes atmıyor işte. Evet, şuradan şeye alır mıyız diyeceğim de ışınlandı. Neyse. Beyler bu arada short videoları nasıl sizce? Güzel mi? Bunları da bir yorumlara yazarsınız artık. Beyler bu arada kaç günde bir uzun video istersiniz? Mesela 2 günde bir mi, 3 günde bir mi? Veya haftada bir, haftada 2. Sonra short videoları kaç günde bir veya günde kaç tane olsun? 2 gündür günde 2 tane atıyorum. Eğer isterseniz her gün bir tane de atabilirim. Çünkü 2 tane tatil olduğu için 2 tane atıyorum. Ama yoksa biraz zorlar ama yine de denerim. Yani dediğim gibi ve öldük mü? Aynen. Adam 800'lüktü zaten normal. Neyse yine de 6 kupa alaşağımızdan var. 5 kupa da üçüncülükten. İyi ya, güzel. Beyler bu arada size şey söyleyeyim. Neydi ya? Unuttum ismini. Neyse. Devam edelim o zaman maçımıza. Bakın sağ altta 2 tane var bu sefer. 2 tane bot var. Bu taktiği unutmayın. Onları direkt öldürebilirsiniz. Botlar ya. Direkt ölüyorlar zaten. Süper dolumuz %60 alalım. Beyler tekrardan söyleyeceğim. Kusuruma bakmayın. Abone olmayanlar abone olursa, like atmayanlar da like atarsa çok mutlu olurum. Umarım hepiniz atarsınız ve abone olursunuz. Evet. Başka bir şey yok zaten söyleyeceğim. Ve çaldan pusu geldi bize bir. Neyse çalda pusalım o zaman. Evet.
Beyler bakın ilk 7'ye kaldık. Zaten 2 bot vardı. 2 söylüyor direkt. Geri kalan bir kişi de birisi öldürüyor. Böyle kalıyorsun ilk 5'e falan. Ama 1200'den sonra falan zorlaşıyor. Şu an çalıda pustum yerde 5x aldım yine. Evet. İlk 2'ye kaldık. Güzel hesaplaşma. Sonra kalan kitle herhalde. Aynen 7 yük. Almamız zor ama yine de şansımızı deneyelim. Ya çarp falan basıyor. Alır mıyız? Alamadık ya. Kit. Güç küpleri %50 daha güçlü olurmuş. Neyse. Artı 7'mizi aldık. Beyler. O zaman hızlı bir şekilde devam edelim. 1186 yapmışız. Güzel, bu videoda 1200 yaparız. Prestij kasıyoruz. Gün 1. Evet, maçımız başladı. Bakın bu sefer bir kişi var. Mr. Metal. En sağ altta bir kişi. Tasar koruyan geçici kalkan. Bunu alalım. Tamamdır.
Güzel Shelly'e vurduk biraz. Kaçtı zaten. Az kalsın ölüyorduk. Tamam, sakin. Uf, iyi kaçtım. Şuradaki yükü alalım bari. Canımız da olsun. Doldu zaten, tamamdır. Ama aldırmadı yine bize. Kaçalım neyse, sıkıntı yok. Bir yük mü önemli, can mı önemli, can önemli. Ama yine de çıkarmamaya çalışalım onu. Ulti attı, çok fena. Neyse kaçtık yine. İyi. Güzel kaçtım. Zorlasam öldürürüm de. Gerek yok. Hadi. Hadi ah be. Öldüreceğim ben onu, sakin. Hiper ulti var zaten. Hiper ulti olması iyi bu arada. Yine ulti. Bunun ultisi niye hep aynı? Allah Allah. Neyse sakin beyler. Olacağız. Bu maç bizim. Hadi be. Tamam. Atsana o mermileri boşa. Şimdi bir kez vuralım.
Vurduk bir kez. Eğer burada abone olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Like atmak istiyorsanız like atmayı unutmayın. 150 abone olup. Evet, kaçtı bir de. 15 like yani. Bu arada iyi öldürdüm şey ya. Byron'ı. Onu öldürüp kendimi öldüm ama bir şey olmaz. 3'e kaldık en azından. Evet, 1193 kupa. Son maçımıza geçelim o zaman. Hızlı bir şekilde bir sonraki maçımıza geçiyoruz ve geçtik mi? Geçtik mi? Geçtik. Hadi o zaman başlayalım. Evet. Bu maçta bot yok. Bakın. 1000 kupanın üstündeyiz ve ismi yazan yok. O zaman bot da yok. %30 düşmüş, onu seçelim. Tamamdır. Şuradaki yükü hemen hızlı bir şekilde alalım. Beyler bu arada abonemiz biraz yavaş artıyor. Haberiniz olsun yani. Ben o kadar video atıyorum sizin için. Video çekiyorum, atıyorum. Ama çok az kişi abone oluyor. Beni de biraz üzüyor. Çünkü ben abonelerle ve like'larla motive oluyorum. Eğer abone ve like gelmeyince de benim motivasyonum çok düşüyor. Video çekesim gelmiyor, video atasım gelmiyor. Onun için de sizden tek bir ricam var. Abone olmanız ve like atmanız. Çünkü ben bu şekilde motive oluyorum. Böyle gaza geliyorum ben. Umarım beni anlamışsınızdır. Abone olanlara ve like atanlara çok teşekkür ediyorum. O zaman tekrar çalıya geçelim ve 5x alalım. Bu 5x alma sebebim de siz sıkılmayın diye. Evet. Bu Hank bizi net öldürür. Adam 10 yük kalkanı var ve balon. Öldük zaten de. Neyse 1200 oldu sayalım o zaman bunu. 1199'dur. Aynıdır.
O zaman beyler son kez abone istiyorum. Abone olanlar, abone olmayanlar abone olursa, like atmayanlar da like atarsa çok sevinirim. Bu arada Henge bana çıksa ben kasarım. Neyse. Abone olmayanlar abone olursa, like atmayanlar da like atarsa çok mutlu olurum. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ve görüşmek üzere. Velox sundu.